Merhaba, onuncu sınıfa giden mini mini birler, çalışkan ikiler diye başlamıyorum. Evet, onuncu sınıftaki gençler. Şimdi geçen ders fonksiyonlarla e, alakalı birkaç tane soru çözmüştük. Fonksiyonlara devam edeceğiz. Yalnız bu e, sayma kuralları, permutasyon, kombinasyon, olasılık orada bir tık zorlandığınız kulağıma geldi. O yüzden sayma kurallarından başlayacağım. Daha sonraki videolarımda permutasyon, kombinasyon, oba Allah ne verdiyse gideceğiz. Tamam mı? Gelelim sayma kurallarına. Hadi bakalım. Şimdi sayma kurallarının matematiksel anlamını geçtim. Ops, attık onu bir kenara, biliyorsunuz bizde matematik çok yok. <laughs> Diyor ki sayma kurallarına. Sana örnek veriyorum. İşte şu gruptan e, bir kız seçeceğim, bir erkek seçeceğim, işte top seçeceğim, şunu seçeceğim, bunu seçeceğim, kaç farklı yolla seçerim falan filan. Eğer sana seçme işleminde tercih sunuyorsa, bu ne demek? Veya kelimesi geçiyorsa. Mesela Ayşe veya Fatma, bu ne demek? Ya Ayşe'dir ya Fatma'dır, ben istediğimi seçerim demek. O zaman ne yapıyorsun? İşlemini toplama yoluyla saymaya göre yapıyorsun. Ama zorunluluk var ise, diyor ki öğretmenin çağırdı seni. Ayşe ve Fatma yanıma gelin. Sen diyebilir misin? Hadi yiyorsa de. Ayşe sen git ya da Fatma sen git diyemezsin. İkiniz de zorunlu olarak geleceksiniz. Dolayısıyla zorunluluk varsa çarpma yoluyla sayma işlemi yapacağız. Okey to. Tercih varsa Ali veya Ayşe, Ahmet ya da Mahmut, kaju ya da biber. Tercih varsa toplama işlemiyle yapacağız. Zorunluluk varsa ikisini de dahil edeceksen ne yapacağız? Çarpma yoluyla sayma yapacağız. Tamam. Sildim. Gelelim matematiksel <laughs> soruya. Bu halk diliyle anlattık çocuğum. Bir öğrenci grubunda, grubunda ne ya? Grubunda dört kız sekiz erkek vardır. dört kız sekiz erkek vardır. Sana diyor ki bu gruptan A şıkkına bak, ezber yapma. Sakın ezber yapma. Biraz önce dediğimi hatırla, ezberini unut. Okey tamam. Bu gruptan bir kız veya bir erkek kaç farklı şekilde seçilir? Tamam. Şimdi bak, bir kız veya bir erkek ne demek? Ya kızı seçeceğim ya erkeği seçeceğim. Kafama göre baba. <laughs> Tercih yapıyorum. O zaman ne olacak? Toplama yoluyla sayma. Seçeneğim bir kız için kaç kız arasından? Bak hep seçenekleri yazacağız, unutma. Dört kız seçeneğim var. E bir erkeği sekiz erkekten seçeceğim. Seçeneğim sekiz erkek. Ne yapıyoruz? Veya olduğu için ben on iki farklı şekilde seçebilirmişim. Ayşe değil de Mahmut'u alırım. İşte Fatma değil de Murat'ı alırım. Seçenek bu. Evet. B şıkkında da diyor ki bir kız ve bir erkek. Bak zorunlu tutuyor.
Kızı da seçeceksin diyor. Erkeği de seçeceksin diyor. Senin kız ya da erkek seçme lüksün yok. İkisini de çekeceksin diyor. O zaman kız için kaç seçeneğim var benim? dört. Erkek için kaç seçeneğim var? sekiz. Ne yapıyorum? İkisini de zorunlu seçeceğim için çarpıyorum. otuz iki farklı şekilde seçerim. Okey to. Siliyorum. Hop sildim. Bu kalemlerle mücadelem beni yıldırdı. Hakikaten yıldırdı. Bıktırdı yani. Geldik diğer soruya. otuz kişilik bir sınıftan. Kişilik bir sınıftan. Bir başkan, bir başkan yardımcısı seçeceğim. Tamam. Kaç farklı şekilde seçerim diyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman seçenekleri biz sayacağız. Tamam mı? Yani bir başkan seçtim de bir çarpı bir demeyeceksin. Seçenek. Kaç kişi arasından seçiyorsun. Olay o. Önce başkan seçeceğim. Başkan için benim kaç kişilik repertuarım var? Kaç kişilik grubum var? otuz kişilik. otuz kişilik seçeneğim var. O zaman bir başkanı otuz kişiden seçtim. E soruyorum size ey gençler. Seçtiğim başkan başkan yardımcısı olabilir mi? Olamaz. Ops, o başkanı ben bir kenara ayırdım. Kaç kişi kaldı? yirmi dokuz kişi kaldı. E, e ne ya? E, o başkan yardımcısı kaç kişiden seçeceğim? yirmi dokuz kişiden. Çarpı yirmi dokuz. Buradan artık matematiği iyi olanlar <laughs> çarpsın. Benim matematiğim çok yok. Niye çarptım onu da söyle. Başkanı da seçmek zorundayım, başkan yardımcısını da. Sana seçenek sunuyor mu? Başkan ya da başkan yardımcısını seçelim falan ikisinden bir demiyor. İkisini de seçmek zorundasın. O halde ne yaptım? Çarptım. Evet. Şimdi gelelim yol muhabbetine. Şöyle yapalım. A olsun, B olsun, C olsun. A'dan C'ye bu vatandaş uğramadan gidiyor. Tamam. Ama B'ye uğrarsa A'dan B'ye bir, iki, üç, dört, beş yolla gitsin. Tamam mı? B'den C'ye de bu vatandaş üç yolla gitsin. B'ye uğrarsa ha, ona dikkat et. Tamam mı? Diyor ki sana işte aracımız var. Ee, yani şeye gerek yok. Hikayeye gerek yok. A'dan çıktın. Tamam mı? C'ye gideceksin. Kaç farklı şekilde gidersin falan filan. Sakın orada şey deme. İşte hocam yüzerek giderim havalanından işte uçakla giderim. Hayır, o muhabbet değil. Bunlar yol çocuğum, yol. Tamam mı? Evet. A şıkkı. A'dan C şehrine, A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilir? Hazır mısın? Evet. Şimdi ben diyorum ki A'dan C'ye gideceğim ama ha, arada B var.
B'ye uğrarım. Yani B üzerinden giderim. Ya da B'yi ops atarım. Hiç uğramadan uğramadan direkt C'ye giderim. Değil mi mantıken? Evet. Şimdi B'den geçeceğimi varsayarsam illa B'ye uğrayacaksın. Ama bizim yemeğimizi yemeden gitme şekerim falan muhabbetleri olur ya. Onun gibi B'ye uğrayacağım. E B'ye uğrayacaksam C'ye kaç farklı şekilde giderim? E, önce A'dan B'ye gitmem lazım değil mi? C'ye gitmem için. Evet. A'dan B'ye kaç seçeneğim var? beş. Evet. E B'ye geldim. Adam diyor ki C'ye gidecek diyor. E B'den de C'ye gitmek zorunda. Zorunda olduğu için çarpı dedim. Kaç seçeneği var? üç. Ne geldi? on beş. Diyorum ki B'ye uğradığım zaman on beş çeşit yoldan gidebilirmişim. Seçeneğim on beş. Peki B'ye uğramadım ben. Ne yaparım? Çeperinden dolanırım. Çeperi ne ya? Çevresinden şöyle dolaşırım. Değil mi? E direkt çevresinden gidersem kaç yolum var? İki yolda burada mı? Evet. Şimdi ben bunları çarpacağım mı? Yoksa ne yapacağım mı? Toplayacağım mı? Çarpacağım. Neden? Bir adam, bir adam B'ye hem uğrayıp hem uğramamazlık yapabilir mi? Yani ikisini zorunlu tutabilir misin? Bırak matematiği, at bir kenara ya. B'ye hem uğrayacağım hem uğramayacağım. Yani ikisini aynı anda yapacağım, zorunluyum. Hayır. Dersin ki B'ye uğrarım veya B'ye uğramam. Keyfimin kayası mısın dersin. Dolayısıyla veya olduğu için ne yaptın? Topladın. on beş. iki daha kaç çıktı bu? on yedi çıktı. Tamam mı gençler? Peki sana şöyle deseydi B şıkkında. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidip geri dönülebilir? E gidiş ne? on yedi. E bu adam gittiği yerde kalmayacak ki, geri dönülecek diyor. E dönüş de zorunlu. E dönüş de on yedi. Ne olur? on yedi çarpı on yediden iki yüz seksen dokuzda ne oldu? Gidiş dönüş oldu. Tamam mı? Geldim diğer şıkka bak. Diğer şık önemli çocuğum. Diğer şık çok mühim mühim. A'dan C'ye gidişte kullandığı yolu. Bak A'dan yazayım mı? Yazmayayım çünkü alanım dar. A'dan C'ye gidişte kullandığı yolu dönüşte kullanmamak şartıyla. Yani buraya geldi ya, şu yolu kullandı ya, dönüşte bu yolu kullanmayacak. Tamam mı? Kaç farklı şekilde gidip geri dönebilir? Anladınız mı mantığını? A'dan C'ye gidecek, geri dönecek ama gittiği yolu bu vatandaş bir daha kullanmayacak. Şimdi gelelim. Önemli. Gidiş diyelim önce. Bak burayı iyi dinle çocuğum.
Gidişte hatırlayın B'ye uğrarsa uğramazsa muhabbeti vardı. B'ye uğrarsa. E B'ye uğrarsa bir, iki, üç, dört, beş. Buradan buraya beş şekilde gitti. E B'den de C'ye gitti. Çarpı üç. on beş şekilde gitti. Doğru mu? Şimdi geldim dönüşe. Bak dönüşte dikkat et. Dönüş dedim. Ops. Ops. Dönüşte tamam giderken B'ye uğradı ama dönüşte ya uğrar ya uğramaz. Adamın keyfine niye karışıyorsun? Dönüşte B'ye uğrarsa, B'ye uğramazsa, uğramaz ise, tamam mı? Şimdi B'ye uğramak zorundaysa, iyi bak C'ye geldi mi bu adam? Ha? Geldi. Dönüşte B'ye uğrarsa, e buradan gelmişti, üç yoldan gelmişti. Birisini attım, ne oldu? iki çarpı B'den de A'ya gelecek. Ne oldu? Bir yolu kullanmıştı giderken, dönüşte kullanmayacak diyor çünkü bir, iki, üç, dört. iki çarpı dört ne oldu? sekiz oldu. E B'ye uğramaz ise, e gidişte bu yolları kullandı. E dönüşte direkt iki yol kaldı değil mi? Uğramaz ise nedir? ikidir. Şimdi buradan nasıl bulacağız? Buradan nasıl bulacağız? Önce bu işlemi bulalım. Doğru mu? <coughs> Dedik ya dönüşte B'ye uğrar ya da uğramaz. Adamın keyfine karışma. O zaman ne olacak? Bunları topluyorum. sekiz, iki daha kaç etti? on. Dönüş. E gidişte neydi? on beşti. Çarptım ne oldu? yüz elli. Sadece, sadece gidişi B'ye uğradığı gibi düşündüm. Daha B'ye uğramayabilir de onu da söyleyeyim. Tekrar edeyim mi? Tekrar edeyim peki. Diyor ki sana bu vatandaş A'dan C'ye gidecek, geri de dönecek ama gittiği yolu dönerken geri kullanmayacak. Şimdi dedim ki gidişte B'ye uğrarsa, daha sonra da B'ye uğramazsa yapacağız. İlla B'den geçecek diye bir olay yok. Gidişte B'ye uğrarsa A'dan B'ye gitti bir, iki, üç, dört, beş yol. B'den C'ye gitti bir, iki, üç. iki yolda kat etmek zorunda olduğu için gidişi on beş dedim. Dönüşe de dönüyorum geri. Dönüşe dönüyorum. Nasıl bir Türkçe babacığım bu ya? Dönüşte evet B'den geçti ama belki uğramayacak. Adamın keyfine karışma. B'ye uğrarsa yine bu yol üzerinden giderse. Bir yolu eksiltiyorum çünkü kullanmayacak. İki yol buradan geldi. E buradan da Bir yol eksilttim. dört yol geldi. iki çarpı dört sekiz. Peki B'ye uğramazsa dönüşte ne yapalım? Dışarıdan dolanacak. E gidişte zaten bunu kullanmamıştı ki bu adam. Evet. O zaman buradan da iki yol. B'ye uğrar ya da uğramaz. Bu ikisi arasında ya da var. Dolayısıyla sekize ikiyi topladım. Ne oldu? on. Dönüş on. E gidişte on beşti. Gitti ve dönmek zorunda olduğu için gidişle dönüşü çarptım. on beş çarpı on kaç etti? yüz elli. Gelelim. Bu bir de. Şimdi buraya geleceğiz. Alanım dar. Evet. iki. Ne yapacağım? B'ye uğramaz ise. Ne için? Gidiş için. B'ye uğramıyor. E nereden gidiyor? Direkt şöyle gidiyor değil mi? İki yoldan gidiyor. C'ye gidiyor. Ne oldu? iki etti mi? Şimdi dönüşe geldim. Hazır mısınız? Hı? Dönüşe geldim. Şuraya dönüş yazalım mı? Aynı mantık. Şu dışarıdan dolandı ya. Dönüşte B'ye uğrarsa. E zaten dönüşte kullanmamıştı. üç çarpı beşten on beş. Ne? B'ye uğrarsa. Peki B'ye uğramaz ise ha, o zaman dışarıdan dolanacak. E gidişte de dışarıdan dolanmıştı. Aynı yolu kullanamayacak. O zaman bir yolu eksilttim. bir mi? Evet. Burası B'ye uğrar. Burası B'ye uğramaz. Doğru mu? Evet. O zaman uğrar ya da uğramazdan bu ikisini topladım. Ne etti bu da? on altı etti mi? Gidiş iki. Dönüş on altı. Gidecek ve dönecek. Çarptım. otuz iki. Evet. Şimdi gidiş dedik B'ye uğrarsa veya ikinci gidiş B'ye uğramazsa. Uğrar veya uğramaz. Uğrarsa yüz elli, uğramazsa otuz iki. Keyfi hangisini isterse tercih meselesi. yüz elli ile otuz ikiyi topluyorum. Ne çıkıyor gençler? yüz seksen iki. Tamam mı? Tamam. Siliyorum. Bu soruyu ayrıntılı anlatmak zorundaydım. Çünkü ezber olursa gençler, onu netlikle ifade edeyim. Permütasyon, kombinasyon, olasılık hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey. Elde var sıfır, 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 elde var sıfır. O yüzden ezber yapmayın. Tamam mı? Siliyorum. Hop. Oo, şaha kalktı. İsyanlardayım. İsyanlardasın. Peki. Öyle olsun. Gelelim diğer tip soruya. A kümesi eşittir. Ha bu arada daha saymadayız ha, permütasyona geçmedik. iki, beş, altı, sekiz, dokuz. Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı. Tamam mı? Sayılar yazılıyor. A kaç sayı yazılır?
Bunu da ezberlediniz siz. Ezberlemeyin çocuğum, ezberlemeyin. Ezberlersen gider. Üç basamaklı istiyor mu bu vatandaş? Bıst, bıst, bıst. Üç basamaklı istiyor. İyi bak. Ben ne yapıyordum saymada her zaman? Seçeneği değerlendiriyorum. Şu alta seçeneği yazacağım. Üste sayısın. Seçenek sayı. Seçenek sayı. Böyle yaparsan kazanırsın. Evet. Kimi kazanırsın? Beni kazanırsın. Aa, edebiyatım çok kötü hocam. Evet. Seçeneğim üç basamaklı diyor. Buraya ne gelir? iki, beş, altı, sekiz, dokuz. Benim seçeneğim kaç? beş. E buraya da bunlardan biri gelebilir. E yine beş. E buraya da gelir. Yine beş. Bunları çarpıyorum. Niye çarpıyorum? Çünkü üç basamağı da yazmak zorundayım. Zorunda olduğum için çarptım. yüz yirmi beş. Okey. Siliyorum. Şunu sildim. Diyor ki sana rakamları gözüküyor mu bu arada? Farklı kaç tek sayı yazılır? Kaç tek sayı yazılır? Hadi bakalım. Şimdi tek sayı olma kuralı neydi? Son basamak tek olursa tek, çift olursa çifti. Değil mi? O zaman son basamak belirgin. Bunu belirleyen ne? Son basamak. O halde seçeneğim ne? Seçenekleri alta yazdım mutlaka. Yazalım. Tek olması için son basamak beş olur. Bir de dokuz olur. Doğru mu? Evet. O halde yazalım. beş ve dokuz. Seçeneğim iki. Şimdi iyi bak. İyi bak. Rakamlar farklı diyor ya. Buraya ben beşi kullandığımı düşündüm. Sildim. Tamam mı? beşi kullandığımı düşünüyorum. Buraya seçeneğim ne gelir? iki gelir. beşi kullanmıştım. Kullanamıyorum. Rakamları farklı diyor. altı, sekiz, dokuz. Kaç seçeneğim kaldı? dört. E buraya neyi kullanayım ben? sekizi kullanayım. E bu sekizi buraya kullandım. E buraya kullanamam. Doğru mu? Buraya seçeneğim ne kalıyor? iki, altı, dokuz mu kaldı? Yani kaç oldu? dört oldu. Özür diliyorum. üç oldu. Ve bunları çarpıyoruz. Çarpmak zorundasın çünkü. Niye? Hepsini yazmak zorundasın. iki kere üç altı, altı kere dört, yirmi dört. Tekrar ediyorum. Tek sayı dediği için seçeneklerini yazdım. Son basamak tek olmak zorunda. beş ile dokuz gelebilir. iki seçeneğim var. Üzerine niye çizdim? Rakamları farklı diyor. Çizdiğim sayıyı buraya kullandığımı düşünüyorum çaktırmadan. beşi kullandığımı düşünüyorum. O zaman buraya beşi kullanamam. Ne kalır seçeneğim? iki, altı, sekiz, dokuz. dört seçeneğim var. E buraya da sekizi kullandığımı düşündüm. Sildim üstünü, çarpı attım. Adadan elendi. Kaç seçeneğim kaldı burası için? üç seçeneğim kaldı. Cevap yirmi dört. Okey to. Geldik diğer C şıkkına.
C'de de diyor ki beş yüzden büyük kaç sayı yazılır? Şimdi beş yüzden büyük ne olur? Bunları kullandığını düşün. beş yüz altmış sekiz, sekiz yüz doksan iki bilmem ne falan filan. Yani burası mutlaka beş ile başlamak zorunda. Değil mi? iki ile başlarsa düşünsene iki yüz elli altı beş yüzden büyük mü? Hayır. beş, altı, sekiz, dokuz. Bunlardan biriyle başlamak zorunda. Seçeneğim ne? dört. Evet. Peki rakamları farklı demiyor. beş, altı, sekiz, dokuzla başladığı zaman zaten buraya ne yazarsam yazayım kesinlikle büyük olacak. iki, beş, altı, sekiz, dokuz. Seçeneğim ne? beş. E burası da aynı. iki, beş, altı, sekiz, dokuz. Seçeneğim ne? beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşte de dördü çarptım. Kaç etti? yüz mü? Evet. yüz etti. Anladınız mı gençler? Bakıyorum diğer sorularıma. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Diğer ders, yani bir sonraki videoda buna devam edeceğim. Bıktırana kadar sayma kuralı. Bıktırana kadar permütasyon. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Ya da beş dakika sonra bir şey olmaz herhalde. beş dakika sonra görüşürüz. <laughs> Hadi eyvallah.